Gerçekten üzülüyoruz. Neden üzülüyoruz? Bir yandan ufak da olsa sevinsek de üzülüyoruz. Bir, şunu belirtelim. Yargıtay bunca yıl niye bekledi onamak için? Bu ayrı bir tartışma konusu ama hakikaten 28 Şubat'ın sadece 14 kişi değil. Bakın 14 kişinin kararı onandı. Önceki mahkeme çok sınırlı sayıda isme ceza verdi. Oysa 28 Şubat davasının medya ayağı hiç sorgulanmadı. Henüz hala aslında vatandaş sorguluyor. Vatandaş, özellikle mağdurlar, milyonlar o kışkırtıcı, şeytanca, yalan ve iftiraya dayalı gerilim oluşturan, darbecileri kışkırtan ve onlara malzeme oluşturan medya sahiplerinin mutlaka hesap vermesi gerektiğini kamuoyu düşünüyor. Ama bir türlü sıra onlara gelmedi. Sermaye ayağı hiç sorgulanmadı. Uluslararası ayağı hiç gidilmedi üzerine. Ve en önemlisi tabii ki cuntacılar. 14 tane değildi, 14 kişi değildi sevgili izleyenler. Çok daha fazla subay vardı, general vardı. Ve o zaman hepsi aslan gibi kükrüyorlardı. Ama ne oldu? Bakın 1000 yıl sürecek dendi. 1000 yıl o kadar çabuk geçti ki bugün artık hapis cezaları kısmen de olsa 14 generalin, emekli generalin ki onaylandı ki aralarında Çevik Bir de var. Çetin Doğan da var. İsmail Hakkı Karadayı da vardı ama biliyorsunuz o bir gün bile hapis yatmadan ve bu karar onanmadan hayatını kaybetti. Onun hesabı mahşere kaldı. Buradan şunu söylemek istiyoruz. Bu paşalar dünya cezaevinde mahkemesinde yargılanıp kararlar onansa bile, hapse girseler bile milyonlarca mağdurun elleri yakalarında olacak büyük mahkemeyi kübrada. Allah'ın huzurunda, mahşerde milyonlar bu cuntacılardan, bu darbecilerden hesap soracak ve yakalarına yapışacak. Onun için çıkıp helallik istemeleri gerekiyor. O da gerçekten kendilerini affettirebilirler mi onu bilemiyoruz. O darbeye kim destek olmuşsa, hesabını verecek.